Bankaya para yatırdığınızda faiz alıyorsunuz. Bu hepimizin bildiği bir şey. Aslında bankaya kullanması için borç veriyorsunuz. Bunun karşılığında bankada size faiz ödüyor. Peki size şunu sorsam, devlete ya da büyük bir şirkete siz de borç verebilir misiniz? Cevabı evet, verebilirsiniz ve karşılığında düzenli faiz geliri elde edebilirsiniz. İşte bunun adı tahvil. Tahvil, finans dünyasında çok önemli bir yatırım aracı. Ama çoğu kişi ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Bu videoda tahvilleri sıfırdan öğreneceğiz. Tahvil nedir? Nasıl çalışır? Kim çıkarır? Kim alır? Avantajları, riskleri ve yatırım stratejileri nelerdir? Hepsini adım adım, en basit şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi tahvili en basit haliyle düşünelim. Bir arkadaşınıza borç verdiğinizi hayal edin. Mesela Ayşe, Ahmet'ten bin lira borç istiyor. Ve borcunu üç hafta sonra ödeyebileceğini söylüyor. Ahmet de ona diyor ki, tamam, sana bin lira vereyim. Ama her hafta bana yüz lira faiz ödeyeceksin. Ve üç haftanın sonunda bin lirayı geri vereceksin. Ayşe bu teklifi kabul ediyor. Birinci hafta yüz lira faiz ödüyor. İkinci haftada aynı şekilde yüz lira faiz ödüyor. Ve üçüncü hafta yüz lira faiz ile birlikte ana parayı yani bin liralık borcunu da ödüyor. İşte bu aslında bir tahvil. Şimdi Ayşe'nin yerine herhangi bir devleti ya da şirketi koyalım. Ahmet de yatırımcı, yani sizsiniz. Devlet ya da şirket borç almak ister. Bunun için bir tahvil basar. Bu tahvil aslında bir senettir. Siz de borcu verir bu tahvili alırsınız. Onlar size düzenli olarak faiz öder. Vade bitince de ana paranızı geri alırsınız. Kısacası tahvil eşittir borç ver, faiz al. Günlük hayattaki borç verme ile tek fark şu, tahvil resmi bir kağıt. Yani yazılı bir sözleşme. Kim, ne kadar ödeyecek, hangi tarihte ödeyecek? Her şey net bir şekilde üzerinde yazıyor. Bu yüzden tahvil, sıradan bir borç ilişkisinden çok daha güvenilir. Çünkü kuralları, devletin veya şirketin resmi olarak belirlediği bir yatırım aracı. Şimdi temel kavramlara bakalım. Tahvilin üzerinde yazan rakamlar bize neler anlatıyor? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Artık mantığını anladık. Şimdi biraz daha detaylara girelim. Bir tahvilin üzerinde bazı önemli bilgiler yazar. Ve bunlar bize tahvilin nasıl çalıştığını anlatır. Birinci kavram, nominal değer. Yani tahvilin ana parası. Vade sonunda size ödenecek tutar. Genelde standart bir rakamdır. Örneğin A B D tahvilleri için yüz bin dolar. Tabi tahvili almak için bu kadar paranız olmasına gerek yok, tahviller genellikle parçalı olarak satılır. İkinci kavram, kupon faizi. Tahvilin size her yıl ödeyeceği faiz oranı. Mesela yüzde on kupon faizi demek, yüz bin dolar için her yıl on bin dolar faiz ödemesi demek. Üçüncü kavram, vade.
Tahvilin bitiş tarihi, bir yıl, iki yıl, beş yıl, hatta on yıl ya da otuz yıl olabilir. Vade ne kadar uzunsa, faiz geliri de o kadar uzun süre devam eder. Ve son kavram, getiri, yani yield. Getiri, tahvilin size gerçekten ne kazandırdığını gösterir. Çünkü piyasadaki faizler değiştiğinde, tahvilin değeri de değişir. Bunu birazdan daha detaylı anlatacağız. Özetle, nominal değer ana para demektir. Kupon faizi düzenli gelir miktarı. Vade ise süredir. Getiri gerçek kazanç. Bu kavramları bilince, artık tahvilin nasıl çalıştığını çok daha rahat anlayabiliriz. Şimdi gelin, farklı tahvil türlerine bakalım. Devlet tahvili nedir, şirket tahvili nedir, Eurobond nedir? Hepsini tek tek görelim. Peki tahvil dediğimiz şey tek bir türden mi oluşuyor? Hayır. Tahvillerin farklı çeşitleri var ve her biri farklı amaçla çıkarılıyor. İlk olarak, devlet tahvilleri. Bunları Hazine ve Maliye Bakanlığı çıkarır. Devlet, bütçesini dengelemek için borç alır. Siz devlete para verirsiniz, devlet size düzenli faiz öder. En güvenli tahviller bunlardır. Çünkü devletin ödememe ihtimali çok düşüktür. Bu yüzden faiz oranı genelde daha düşüktür. Çünkü risk ve faiz doğru orantılıdır. Herkes daha riskli bir yatırımı ancak daha yüksek bir kazanç için yapar. İkinci olarak, şirket tahvilleri. Büyük şirketler de bazen bankadan kredi almak yerine, yatırımcılardan borç toplar. Bunu da tahvil çıkararak yaparlar. Şirket tahvilleri, devlet tahvillerine göre daha risklidir. Ama bu riskin karşılığında daha yüksek faiz verirler. Üçüncü tür, Eurobondlar. Bunlar yabancı para cinsinden çıkarılan tahvillerdir. Genelde dolar veya euro üzerinden olur. Mesela Türkiye'nin iki bin otuz vadeli dolar tahvili gibi. Eurobondlar hem faiz kazandırır, hem de kur yükselirse ekstra getiri sağlar. Ama tabii kur düşerse zarar da ettirebilir. Son olarak, bir de vadeye göre ayrım yapabiliriz. Kısa vadeli tahviller, orta vadeli tahviller, uzun vadeli tahviller. Kısa vadeli olanlar daha güvenli, uzun vadeli olanlar ise daha çok faiz getirir. Çünkü belirsizlikler vade uzadıkça artar. Yani risk artar. Özetle, devlet tahvilleri güvenli ama düşük faizli tahvillerdir. Şirket tahvilleri daha riskli ama yüksek faizli tahvillerdir. Eurobondlar döviz üzerinden yatırım yapılan tahvillerdir. Vadelere göre de kısa, orta, uzun seçenekler var. Şimdi öğrendiklerimizi somut bir örnekle pekiştirelim. Diyelim ki bir tahvil alıyorsunuz. Bu tahvilin nominal değeri yüz bin dolar olsun. yüzde beş kupon faizli ve on yıl vadeli olsun. Bu ne anlama geliyor? Her yıl size beş bin dolar faiz ödemesi yapılacak. Ve onuncu yılın sonunda hem beş bin dolar faiz alacaksınız, hem de yüz bin dolar ana paranız size geri ödenecek. Yani toplamda on yıl boyunca beş bin dolar faiz geliri elde etmiş oluyorsunuz.
Üstüne de paranız aynen size geri dönüyor. Peki bu yeter mi? İşte burada devreye enflasyon giriyor. Örneğin on yıl boyunca ortalama enflasyon yüzde altı olsun, sizin yüzde beş faizli tahviliniz aslında reel olarak zarar ettirebilir. Böyle bir durumda, on yıllık bileşik enflasyon yaklaşık yüzde yüz seksen olur. Bu durumda aslında tahvili alırken yatırdığınız yüz bin doların gerçek değeri seksen üç bin dolara geriler. Çünkü kazandığınız faiz, fiyat artışlarının gerisinde kalır. Tabi bu her ödeme dönemi aldığınız paralarla başka bir yatırım yapmadığınızı varsayıyoruz. Ama eğer enflasyon yüzde dört ise, o zaman siz yüzde beş kazanarak reel olarak kar etmiş oluyorsunuz. Tahvillerde hesap işte bu yüzden önemlidir. Sadece, faiz oranı yüksek mi, düşük mü, diye bakmak yetmez. Enflasyonla karşılaştırmak gerekir. Bunu aklınızda tutun, tahvil kazandırır ama enflasyondan daha çok kazandırırsa gerçek kar sağlar. Şimdi tahvillerin bize sunduğu avantajlara bakalım. Neden birçok yatırımcı tahvil tercih ediyor, hadi görelim. Peki neden insanlar tahvil alıyor? Tahvillerin birkaç önemli avantajı var. Birincisi, düzenli gelir sağlar. Tahvil elinizde olduğu sürece, her yıl belli aralıklarla faiz ödemesi alırsınız. Bu, pasif gelir elde etmek isteyenler için çok caziptir. İkincisi, görece daha güvenlidir. Özellikle devlet tahvilleri, en güvenli yatırım araçlarından biri, kabul edilir. Çünkü devletin borcunu ödememe ihtimali çok düşüktür. Üçüncüsü, portföy çeşitlendirmesi yapar. Yatırımcılar genelde tüm paralarını hisse senedine koymaz. Bir kısmını hisseye, bir kısmını da tahvile ayırırlar. Böylece risk dengelenmiş olur. İşte bu yüzden büyük fonlar, hatta emeklilik fonları bile tahvilleri portföylerine koyar. Çünkü tahvil, yatırım dünyasında bir denge unsurudur. Ama tabii ki her yatırım aracında olduğu gibi, tahvilin de bazı riskleri vardır. Şimdi gelin, o risklere yakından bakalım. Birinci risk, faiz oranı riski. Piyasadaki faizler yükselirse, elinizdeki tahvilin değeri düşer. Çünkü yatırımcı daha yüksek faiz veren yeni tahvilleri tercih eder. İkinci risk, enflasyon riski. Eğer enflasyon tahvilin faizinin üstüne çıkarsa, siz aslında reel olarak zarar etmiş olursunuz. Yani paranızın alım gücü düşer. Üçüncü risk, ihraççı riski, yani temerrüt. Devlet tahvillerinde bu risk çok düşük ama şirket tahvillerinde vardır. Şirket ödeme yapamazsa, kuponlarınızı alamayabilirsiniz. Dördüncü risk, döviz riski. Eurobond gibi yabancı para cinsinden tahvillerde, dolar ya da euro düşerse zarar edebilirsiniz. Ama yükselirse ekstra kazanç sağlarsınız. Kısacası, tahvil güvenlidir ama risksiz değildir. Bu yüzden yatırım yaparken her zaman faizi, enflasyonu, şirketin gücünü ve döviz kurunu dikkate almak gerekir. Şimdi gelelim en önemli soruya, tahvil fiyatları nasıl belirleniyor? Neden bazen düşüyor, bazen yükseliyor? Bunu anlamak için tahvil fiyatlarının faizlerle olan ilişkisine bakalım.
Şimdi tahvil fiyatlarının nasıl değiştiğini anlamamız gerekiyor. Bunu basitçe şöyle düşünebilirsiniz: faizler yükselirse, tahvil fiyatı düşer. Faizler düşerse, tahvil fiyatı yükselir. Örnekle açıklayalım. Mesela bir tahvil aldınız. on sene boyunca yüzde on faiz ödüyor ve değeri de yüz bin dolar olsun. Daha sonra faizler yükseliyor ve yeni çıkan bir tahvil yüzde on iki faiz veriyor. Yatırımcılar daha çok kazanç sağlamak için ikinci çıkan tahvile yöneliyor. Elinizdeki tahvilin tekrar yatırımcı çekmesinin yolu faizin yükselmesi. Ancak ödenecek paralar önceden belli olduğu için faizi arttırmanın tek yolu tahvilin satış fiyatının düşmesi olacak. Ve bu durum yaklaşık yüzde on iki faiz için satış fiyatını yüz bin dolardan seksen sekiz bin dolara çekilmesine sebep olacak. Şimdi tahvillerle birlikte çok duyduğumuz iki terimi de anlayalım. Bunlar bono ve repo. Bonolar bir yıldan kısa vadeli borçlanma senetleridir. Genellikle devletler çıkarır ama şirketler de çıkarabilir. Ara ödeme olmayabilir, genelde vade sonunda tek ödeme olur. Bu kuponlar nominal değerden değil iskontolu değerden satılır. Yatırımcı açısından daha güvenlidir çünkü daha kısa vadelidir. Repolar ise bir borçlanma senedi değildir. Bir tür kısa vadeli kredi işlemidir. Bir banka veya aracı kurum, elindeki tahvil, bono gibi kıymetleri size satar, aynı anda belli bir vadede, genellikle bir gün, bir hafta, geri almayı taahhüt eder. Siz de repo oranı üzerinden kısa vadeli faiz geliri elde edersiniz. Genellikle risksizdir, kısa vadeli faiz getirisi sağlar. Tahviller sadece alarak yatırım yaptığımız senetler değildir. Aynı zamanda ileriye dönük ekonomik tahminler yaparken yardım aldığımız referanslardır. Şimdi kısaca tahvil faizlerini nasıl yorumlayabileceğimize bakalım. Tahvil faizleri vadeye göre sıralandığında bir getiri eğrisi oluşur. Normalde vade uzadıkça faiz de yükselir. Çünkü uzun vadede belirsizlikler daha büyüktür. Ama bazen işler tersine döner ve ekonomik tahminlerde en kritik sinyal buradan gelir. Kısa vadeli tahvil faizleri daha çok Merkez Bankası politikalarına duyarlıdır. Çünkü kısa vadede yatırımcılar merkez bankalarının yakın dönemdeki faiz kararlarını fiyatlar. Orta vadeli örneğin on yıllık tahvil faizleri genelde ekonominin uzun vadeli büyüme ve enflasyon beklentilerini yansıtır. on yıllık faiz aynı zamanda mortgage faizleri, şirket kredileri gibi birçok piyasa için referans oran olur. on yıllık faiz yükselirse piyasa uzun vadede enflasyon veya güçlü büyüme bekliyor demektir. Düşerse yavaşlama, düşük enflasyon veya deflasyon beklentisi vardır. Uzun vadeli örneğin otuz yıllık tahvil faizleri daha çok uzun vadeli enflasyon beklentisi ve tahvil sahibinin ödeme riskine bağlıdır. Eğer otuz yıllık faiz çok düşükse piyasa, çok uzun vadede bile enflasyon riski görmüyor demektir. Eğer yükselirse, gelecek nesillerde bile enflasyon baskısı olabilir, beklentisi çıkar.
Şimdi gelelim tahvil faizleri ile yapılan en kritik analiz olan getiri eğrisi yorumuna. iki yıllık ve on yıllık yani kısa ve orta vadeli tahvil faizlerinin kıyaslanması ile yapılır. Eğer on yıllık faizler iki yıllık faizlerden yüksekse ekonomi sağlıklı, büyüme beklentisi var demektir. Birbirlerine yakınlarsa belirsizlik yüksektir. Eğer iki yıllık tahvil faizleri on yıllıklardan yüksekse ekonomide sorunlar vardır. Tarihsel olarak bu durum resesyonun en güçlü göstergelerinden biridir. Çünkü kısa vadede faizler yüksek ama uzun vadede düşük büyüme, düşük enflasyon beklentisi var demektir. Şimdi tahvilleri yatırım stratejisi olarak nasıl kullanabileceğimize bakalım. Birinci strateji, sadece tahvil yatırımı. Özellikle güvenliği ön planda tutan yatırımcılar, tüm portföylerini devlet tahvillerine ayırabilir. Düzenli faiz geliri sağlar ve risk düşüktür. İkinci strateji, hisse artı tahvil dengesi. Çoğu yatırımcı portföyünü çeşitlendirmek için parçayı hisseye, parçayı tahvile ayırır. Örneğin yüzde altmış hisse, yüzde kırk tahvil. Bu sayede hem büyüme potansiyeli vardır, hem de güvenli gelir sağlanır. Üçüncü strateji, döviz bazlı yatırım. Eurobond gibi yabancı para cinsinden tahvillere yatırım yaparak, hem faiz geliri elde edersiniz, hem de döviz yükselirse ekstra kazanç sağlarsınız. Ama unutmayın, kur düşerse risk de vardır. Özetle, tahviller portföyünüzde denge ve güvenlik sağlar. Ama strateji belirlerken faiz oranlarını, enflasyonu ve kur riskini göz önünde bulundurmak gerekir. Gördüğünüz gibi tahvil, basit bir kağıt gibi görünse de finans dünyasında çok önemli bir yatırım aracıdır. Düzenli faiz sağlar, güvenlidir ama getirisi sınırlıdır. Portföyünüzde denge unsuru olarak kullanılabilir. Peki siz yatırım yaparken neyi tercih ederdiniz? Daha güvenli tahvilleri mi, yoksa riskli ama yüksek getiri potansiyelli hisseleri mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, tartışalım. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.